Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bloody markasının TL8A adlı oyuncu mouse'unun kutu açılışını yapıp tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Bloody firması aslında A4 Tech'in bir alt kuruluşu. Kutunun etrafında oyuncu mouse'umuzla ilgili çeşitli bilgiler yer alıyor. Şimdi kutunun kendisini de açalım. Kutudan mouse'umuz, kullanım kılavuzu, bir adet broşür, üstünde web sitesi bulunan bir kart, firmanın iki adet logo yapıştırması çıkıyor. Mouse'umuzun modelinin açılışı TL yani Terminator Laser Mouse diye geçiyor arkadaşlar. Tek çeşit rengi var. Mouse'umuzun tekerleği kızılötesi tekerlek. Mouse'umuzun tuş tepki süresi 0.2 milisaniye arkadaşlar. Evet, geleneksel metal switchlerin tuş tepki süresi metal parçaların gürültü dalgası nedeniyle 18-30 milisaniye gecikmelidir ve oyunlardaki atışlarda gecikmeye neden olur. 20 milyon tıklama ömürlü LK Micro Switch 0.2 milisaniyelik tepki vermesiyle ışık hızında tepki veriyor arkadaşlar. Mouse'umuzun çözünürlüğü maksimum 8200 CPI. Çözünürlük ayarları da 800, 1000, 1200, 1600 ve 8200 diye geliyor. Mouse'umuzun sol tuşuna 4 atış modu tanımlayabiliyoruz. Ayrıca metal switch'li ürünlerde yaşanan çift tıklama problemine de burada son veriyorlar. Tek tıklamayla da halledebiliyoruz işimizi. 6 keskin nişancı modu var Ultra Core 3'te ve 16 kademeli kalibrasyon teknolojisi de var arkadaşlar. Optik motor ve çalışma yüzeyi arasındaki odaklanmaya ince ayar yapılır. Bu sayede yakalanan daha net görüntüler ile imleç konumlaması daha iyidir ve çalışma yüzeyi uyumluluğu artar. Mouse'umuzun tuşları kauçuk kaplı, böylece elimiz terlediği zaman kaymıyor. Laptopumda kullandığım Logitech mouse ile karşılaştırıyorum şu anda. Ondan biraz daha büyük. Fakat benim elim çok büyük olmamasına rağmen mouse hiçbir sıkıntı yaratmadı bende. Altındaki kırmızı gördüğünüz ayaklar metal ayaklar, sürtünmeyi en aza indirmesi için tasarlanmış. 1.8 metrelik örgü kablo kullanıyor. Ürünümüzün boyutunun genişliği 83 milim, uzunluğu 119 milim, yüksekliği 41 milimdir. İnternet sitesine girmek için de Bloody TR yazıyoruz arkadaşlar. İlk gelen Bloody Official Website'a tıklıyoruz. Sayfanın altına geliyoruz. Burada yazılım bölümü var. Buraya tıklıyoruz. İndireceğimiz yazılım bu Bloody 7. Buradaki indirme linkine tıklıyoruz. Bilgisayarımıza indireceğimiz yeri seçip kaydete basıp programımızı indiriyoruz arkadaşlar. Şu an mouse takıldı. Mouse takıyorum.
Gördüğünüz gibi burada mouse'umuzu tanıdı arkadaşlar. Arkadaşlar, internette görmüşsünüzdür Ultra Core 3 ve Ultra Core 4 ücretli olarak satılıyor diye. Aslında doğru, ücretli tarifesi var fakat ücretsiz, herkese açık şekilde yayınlanıyor. Eski ücreti de 9.9 dolar olarak gözüküyor. Core 3 ve 4'te etkin yazıyor burada. Bu şekilde core'lara bastığımız zaman bir yükleme yapıyor kendisi. Buradan gördüğünüz gibi değişik ayarları var. Kendiniz de buradan makroları yapabilirsiniz. Makroyu burada anlatmayacağım arkadaşlar. Mesela burada kendim yaptığım Warzone'la alakalı bir şey var. PUBG'nin silahları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kendi ayarlı içinde. Burada programla beraber gelen otomatik olarak ayarlanmış bazı oyunlar var. Buradaki silahları seçebilirsiniz, atayabilirsiniz. Bununla ilgili daha sonra bir video çekeceğim makrolarla alakalı. Makroları bilgisayarınıza tanımladığınız zaman bunları hafızasına alıyor ve başka bir bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Nisan 2021 fiyatı indirimli olarak 219 lira. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.